Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlar, yaklaşık olarak arkadaşlar bir aya geçti. Videoyu yükleyemedim. Bunun sebebini sizinle paylaşacağım. Başlıktan da anlıyorsunuz zaten bunu. YouTube kanalım çalındı arkadaşlar. YouTube kanalım çalındığı için de e, video yükleyemedim. Yani şu an arkadaşlar şu video, kameranın karşısına geçip video çekip e, işte böyle videoya geçmeleri, işte video girişlerimi bile gerçekten çok özlemişim. Ya da videoya ilk giriş denemelerini falan gerçekten hepsini çok özlemişim arkadaşlar. Ee, şimdi YouTube kanalım nasıl çalındı? Nasıl öğrendim YouTube kanalımın çalındığını arkadaşlar, size bundan birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi ben sabah kalkmıştım. İşte böyle YouTube kanalıma girmek istedim. Bildirimlere bakmak istedim, işte bir şey gelmiş mi falan diye. Ama arkadaşlar ben YouTube kanalına girdiğim zaman böyle bir kanal yoktur. İşte e, oturum oturumumu falan açamadım. İşte direkt e, oturumunuz kapatılmıştır tarzında e, giriş yapamadım yani bu şekilde bir şeyle karşılaştım. Ve tabii ben ilk başta neye uğradığımı çok şaşırdım. Sonra hani tekrar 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 e, telefondan denedim, olmadı. Sonra bilgisayara geçtim hemen. Bilgisayardan denedim arkadaşlar. Bilgisayardan da giriş yapamadım. Sonra e, hemen eşime dedim ki telefonunu bana verir misin? Hayırdır ne oldu falan diye. Bir şey söylemedim ona o an. Hani emin olmadan daha doğrusu bir şey söylemek istemedim. Hemen eşimin telefonundan giriş yapmaya çalıştım. Ondan da giriş yapamadım. Sonrasında eşimin hesabından kanalıma baktım arkadaşlar. Böyle bir kanal yoktur. Yani kanalı hiçbir yerde bulamıyorum. Sonra arkadaşlar eşimin telefonundan da, telefonu, kendi telefonumdan da, tabletimden de her yerden denedim ama e, artık emin olmuştum kanalımın çalındığından. Sonra eşime söyledim. Eşim işte nasıl olur falan filan böyle şey yapıyor. Çünkü benim kanalımın bütün güvenlik ayarları açıktı, bildirimleri açıktı. Bize hiçbir kim, yani arkadaşlarıma falan sorduğumda hiç kimseye bildirim gitmemiş. Eşimin hesabına, işte kardeşlerimin hesabına hiçbirinin bildirim gitmemiş. Bildirimleri kapatmışlar çünkü moralim yerlerde. O kadar üzgünüm ki size anlatamam. Çünkü orada bir sürü emeğim var benim. İşte dört bin saati doldurmuşum, bin aboneyi geçmişim. Artı kanalıma bir sürü video yüklemişim. İzlenmelerim var bir sürü falan. Ee, izlenmelerim iyi. Şöyle böyle. Ben tabii bayağı bir üzüldüm. Hani bir an o an dedim yani gitti kanalım ve ben hiçbir şekilde geri al- alamayacağım. Sonra e, eşim benim ne kadar üzüldüğümü gördü. Sonra işte dedi ya öyle şey olur mu falan. İşte dur sen kanalını alacağız falan filan. Tabii ben e, böyle evet içimde biraz şey var böyle yüzde elli elli ihtimal derler ya, olabilir açılır kanalım falan. Ama bir yanımda diyor ki ya Songül olmaz, hayır.
Ya ben hatta şey bile düşündüm, yani yeni kanal açamam, işte tekrar video, yani her şeye tekrar sil baştan başlayamam falan, bunları bile düşünmeye başladım o an. Sonra ben e, arkadaşlar mailime girdim. Mailime girdiğimde e, gelen maili size okumak istiyorum. Şöyle bir e, maille gelmiş bana sab- e, o bu yani öğrendiğim sabah saat kaçta gelmiş, hatta böyle e, çok erken saatlerde, sabah böyle beş gibi falan gelmiş olan bir mail bu arkadaşlar. Şöyle benim e, bu arada arkadaşlar hemen kanalımın adı değiştirilmiş. Benim kanalımın adı biliyorsunuz Neşeli Aile. Ama benim e, kanalımı Etlive diye değiştirmişler arkadaşlar. Şöyle bir mail gelmiş bana. Merhaba Etlive. E, ekibimiz içeriğinizi inceledi ve içeriğin zararlı ve tehlikeli içerik politikası, politikası e, zararlı ve te- tehlikeli içerik politikası politikasını ihlal ettiğini belirledi. Şu içeriği YouTube'dan kaldırdık diyor. Sonra ben e, YouTube'dan kaldırdıkları kaldırdık dediği e, videoma tıklıyorum. E, şeye bakıyorum, işte inceliyorum falan böyle. Sonrasında baktığımda e, bu video bana ait değil arkadaşlar. Yani benim yayınladığım bir video değildi gelen. Maili okuduktan sonra işte eşimle birlikte inceliyoruz. Tamam, bu maili göndermişler bana ama benim e, yani politikaları ihlal edeceğim hiçbir e, videom yok kanalımda. Yani bu durumu ihlal e, edecek bir içerik söz konusu değil bende. İşte sonrasında biz tabii şey yaptık, moralimiz çok bozuldu. Özellikle benim, yani ben dokunsalar ağlayacağım diyorlar ya. Sonra arkadaşlar bunun sonrasında bana şöyle bir mail daha gelmiş. Ee, gene iki tane bildirim gelmiş. Ee, iki reklam onaylanmadı diye. İşte bu şey, işte reklam Google Ads politikasında etkileniyor falan tarzında bir şey. Ya bakıyorum e, bu iki gelen onaylanmayan reklamlara bakıyorum. Bu da benim normalde video kanalıma yüklediğim bir tanesi e, ev turu videom, diğeri de saç bakım videom. Yani bunlara e, bu şekilde bir e, gelmesi bana çok saçma geldi. Çünkü bunlar zaten e, reklamların benim onaylanmasaydı e, bu ilk başta onaylanmazdı, ilk başta izlenmezdi. Ev turu videom zaten yirmi bir bini geçmiş izlenmesi. Yani demem o ki ben eşime diyorum hani imkansız benim bu videolarıma gelmesi, bir terslik var.
Sonra e, biz tabii hatta şöyle bir şey arkadaşlar. Bir, bunun sonrasında şöyle bir video daha geldi. Gelmiş daha doğrusu hemen. İşte ekibimiz içeriğinizi, içeriğinizi inceledi ve içeriğin zararlı ve tehlikeli içerik politikası ihlal ettiğini belirledi. İşte bu yüzden YouTube'dan kaldırdık tarzında. Sonra buna da bakıyorum. Yani tıklıyorum, bir video yok ortada. Ee, gidiyorum yani benim yaptığım bir şey yok ortada. Sonrasında arkadaşlar ben bu üç maili de okuduktan sonra benim moralim çok bozuldu. Sonra işte biz hemen araştırmaya başladık falan. Eşim bir yandan falan böyle bakıyor. İşte ne yapabiliriz falan. İşte birçok kişinin videosunu izledik. Eşim izledi falan. Tabii ben izliyorum ama o an algılayamıyorum yani. Çünkü moralim gerçekten çok bozulmuştu. Yani şu an YouTube kanalı açık olan, reklamları açık olan ve orada o kadar emek veren arkadaşlar e, beni gerçekten çok iyi anlıyorlardır. Çünkü ben e, video çekiyorum evet ama gerçekten e, küçük bir bebeğim var. E, çalışıyorum, ev işlerim, evde bir sürü işlerim var. Hani özellikle bebeğim ve işimin olması falan. Bu şartlar altında video çekiyorum. Bazen hani oluyor ki hazırlanıyorum. Gerçekten hani video çekeceğim, pat oğlum ağlıyor, onunla ilgilenmem gerekiyor, benim videom kalıyor. Hani şu an gerçekten bu durumda olan anneler e, beni gerçekten çok iyi anlıyorlardır. Sonrasında e, şöyle araştırdık, eşim araştırmış daha doğrusu, işte bu şekilde yapıldığı zaman falan işte mail gönderilebiliyormuş falan. Eşim işte aldı bilgisayarı eline, işte dedi senin dedi te, e, telefonuna dedi hiçbir bildirim gelmiş mi falan. Normalde arkadaşlar benim kendi bilgisayarımdan da girsem, tabletimden de girsem telefonuma bildirim geliyor. Bu sen misin, onaylıyor musun diye. Hatta e, bana şey bildirim gelmezse bile ya da mail olarak geliyor. Bu gelmezse bile arkadaşlar hemen mesaj olarak geliyor. Hiçbirisi bana gelmemiş. İşte eşim dedi sen bunları açma. Hayatım diyorum yani hiçbir şekilde bana böyle bir bildirim gelmedi. İşte eşim ya bayağı bir şeyimiz bozuldu. Sonra eşim işte e, mail gönderdi. Hani siz bize böyle bir e, mail göndermişsiniz ama bizim bu videolarda hani reklam dediğiniz iki videomuzu inceliyoruz. Hani işte onlarda reklam şey, kuralları ihlal edecek hiçbir şey yok. Sonrasında e, bir tane içerik gelmişti. İçerikle alakalı bir şey gelmiş. Okudum az önce size arkadaşlar. İşte eşim yazdı bu içerik bize ait değildir falan. Sonra tabii e, gönderdi. Sonrasında arkadaşlar işte bizim YouTube şey, YouTube kanalımız YouTube kanalı kaldırıldı. İşte YouTube kanalımızın geri verilmesi tarzında falan. Tabii e, eşim bunları daha detaylı bir şekilde yazdı arkadaşlar. Sonrasında e, Bunu gönderdik. Sonra eşim işte kanalımızın çalındığına dair, işte bu girişlerin bize ait olmadığına dair, işte bu yayınlanan videonun, kaldırılan videonun bize ait olmadığına dair bir mail gönderdi. YouTube ekibimiz size destek olacaktır tarzında bir mail geldi. İşte sonra bizden şöyle bir güvenlik soruları istediler. İşte benim kanalımın adı, işte kanalımın açılma tarihi, işte kanalıma yüklediğim en son e, videom tam ismiyle birlikte. Tabii hepsini yaptığım için biliyorum yani şey değil. O şekilde e, eşim sağ olsun girdi tek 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 tek, işte daha bir, birkaç tane böyle yaklaşık bir on on beş tane soruya yakın soru cevapladı, gönderdi. İşte e, kanalımızın tam olarak hangi yılda açıldığı, şöyle böyle. Hesabımızda olan işte e, paraya kadar, limitine kadar, kuruşuna kadar falan hep bu güvenlik bilgilerini falan istediler. Gerçekten hani kanalımız e, şey olmuş mu bunları tespit etmek için. Sonrasında e, bunu gönderdik. Sonra bize şeyi sordular işte YouTube'un kanalınızın şifresini ne zaman değiştirdiniz en son diye. Sonra biz e, bundan bu kanalın çalınmadan bir süre önce YouTube kanalı şey hesabımızın hesabımın şifresi değişti, şifresi değişmişti arkadaşlar. İşte ta, tam tarihini e, girmiştik, gönderdik. Sonrasında e, bana şöyle bir mail geldi. Hesabınızın şifrelerini değiştirin. İşte hesabınızın şifresini değiştirin diye arkadaşlar. Sonrasında biz hesabımızın e, şifresini de değiştirdik. E, tabii biz bek- beklemedeyiz, bekliyoruz falan. Sonra e, bize hiç mail gelmeden hesabınız açılmıştır falan filan diye demeden bir sabah eşim kalktı, işe gidecek. Ya dedi ki bana hani kanalın açılmış mı bir baksana falan. İşte bir kontrol et falan. Sabah böyle saat yedi gibiydi. Ben işte şifrelere girdim falan filan, işte şey yaptım. Bir baktım hesabım açıldı. Sonra ay ben o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki sevinçten eşime sarılıyorum, böyle eşime teşekkürler ediyorum. Ee, şey yapıyorum falan. Tabii eşim bana hemen dedi işte bütün dedi e, kimlik bilgilerini şey e, bütün dedi şifrelerini falan işte her şeyini tekrardan değiştir, tekrardan oluştur. Tabii arkadaşlar benim kanalım çalındığı zaman benim bütün bildirimlerim kapatılmış, kanalımın ismi değiştirilmiş, e, işte bir sürü şey değiştirilmiş. Hatta benim kanalımla ilgili yaptığım e, düzenlemeler falan hepsi gitmiş. İşte kapak fotoğrafımı silmişler, o gitmiş. Yani aklınıza gelebilecek bir sürü değişiklik yapılmış. Benim için tabii ki çok mutluyum. Gerçekten e, eşim bu süreçte bana çok destek oldu. Tabii biz e, üst üste üst üste birden fazla da mail attık. Belki bunun da etkisi vardı arkadaşlar.
Sağ olsunlar, bize çok destek, yardımcı oldular. Kanalımızı altı gün içinde tekrar geri aldık. Yani kanalım altı gün içinde tekrar bana döndü. Sonra arkadaşlar sonrasında ben hemen şey yaptım. Kanalın ismini değiştirdim. Bu kanalımı aldıktan sonra. Kanalımı aldıktan sonra isim değişikliği yaptım. Ee, tekrar adımı Neşeli Aile yaptım arkadaşlar. Ama tabii isim güncellemesi hemen olmadı. Yani biraz e, şey oldu. Ya bir yerden giriyorum, e, değiştirilen kanal ismi. Bir bakıyorum yeni benim eski kanal ismim tekrardan şey yapıyor falan. Sonrasında arkadaşlar birkaç gün sonra benim kanalımın ismi tamamen e, eski haline geldi. Yani Neşeli Aile olarak düzeldi. Çok mutlu oldum tabii ki. Sonrasında işte e, kanalın bütün e, işte ayarlarını, özelleştirme ayarlarını falan her şeyini tekrardan yaptık arkadaşlar. Yani böyle bir süreç geçirdim. Gerçekten çok çok üzülmüştüm. Benim için çok kötü bir süreçti bu. Bu süreçte gerçekten eşim bana çok destek oldu. Eşim çok yardımcı oldu her zamanki gibi. Ona gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki var o. Gerçekten benim hayatımda yardımcım, yani en büyük destekçim her zaman. Çok seviyorum onu. Çok öpüyorum hayatım seni. O şekilde arkadaşlar ben e, böyle bir süreci geçirdim, şey yaptım. Ben birçok video izledim. Ve bu yaşadığım şeyi, o süreci birazcık sizlere anlatmak istedim arkadaşlar. Birazcık bahsetmek istedim. Yani sadece biraz, evet, insanın gerçekten çok morali bozuluyor, çok üzülüyorsun. Evet, e, çünkü orada güzel, yani e, ya orada gerçekten çok büyük emek var. Hani onları bir anda bir bakıyorsun, bir sabah gözünü açıyorsun ve hepsi gitmiş. Hiçbir şekilde giriş yapamıyorsun. Her zaman benim heyecanla giriş yaptığım kanalım, işte gelen yorumları okuduğum, işte o an dönüş yapabiliyorsam döndüğüm bir sürü e, güzel anılarımı e, paylaştığım bir platform orası arkadaşlar. Ve bir sabah kalktığınızda gözünüzü açıyorsunuz ve diyorlar ki böyle bir hesap yoktur. Gerçekten çok çok üzücü bir durum. Ama e, arkadaşlar hemen pes etmemek gerekiyor tabii. Çünkü bu kadar emek e, çöpe atılamaz. Aa oldu bitti vah deyip çöpe gidemez arkadaşlar. O yüzden siz de birazcık inanın ve e, ben en büyük şey, yani en büyük şey şunu söyleyebilirim. Benim en büyük şeyim arkadaşlar Türkay gibi bir eşe sahip olmam. Gerçekten çok destekçim oldu. Çok yardımcı oldu bana. Hatta yani şöyle söyleyeyim, birçok mailimi, şeyimi, her şeyimi o halletti diyebilirim. Çünkü benim modum çok düşüktü. Yani arkadaşlar siz de böyle bir durumla karşılaşırsanız gelen maillere yönelik işte böyle şeyler var arkadaşlar.
Böyle gelen maillerde linkler var arkadaşlar. İşte e, bu durumun size ait olmadığını düşünüyorsanız ya da bu şey sizin size ait değilse falan böyle linkler var arkadaşlar. Orada zaten sizi yönlendiriyor. Oradan giriş yapıp e, o linke tıklayıp hani böyle yazın yani. Asla pes etmeyin. Evet arkadaşlar, siz inşallah bu durumu siz yaşamazsınız. Gerçekten çok çok üzücü bir durum ama yaşarsanız da lütfen hemen pes etmeyin arkadaşlar. Böyle inatçı olun. Ee, onun üstesine gidin ve sürekli mailleri ard arda yazıp gönderin arkadaşlar. Çünkü e, yani pes ederseniz kanalınız gider yani. Asla pes etmeyin. Aa benim kanalım çalınmış, daha geri alamam deyip siz de böyle bu şekilde düşünüp sakın pes etmeyin. Öyle arkadaşlar, gerçekten kanalımı tekrardan aldığım için, daha doğrusu eşimin de yardımlarıyla aldığım için çok çok mutluyum. Ee, o şekilde sizlerle birlikte bir videomun daha sonuna geldim. Yani şu e, gerçekten video çekmesi falan o kadar beni heyecanlandırıyor ki şu an bu videoyu çekerken ilk e, video çektiğimdeki andaki heyecanımı yaşıyorum arkadaşlar. Lütfen mazur görün bunu. Çünkü bilmiyorum, değişik bir heyecan var içimde. Sizlerle birlikte videomu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Video, videomu beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sizin desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.